Allah devlet halinin inkişafını nasip eylesin. Zannediyorlar ki biz Türkiye Cumhuriyeti yıkılsın istiyoruz da yok, şimdi ona geldim. Biz ne istiyoruz? O arada şunu anlatayım ben. Erhan Afyoncu dahil bütün tarihçiler, izleyenler. Bu söyleyeceklerimin tamamının doğru olduğuna dair zaten yalandan nefret ederim ben, hiç söylemem de. Olsun, bir daha şerefim üstüne yemin ederek bunu söylüyorum şimdi burayı. Ve duygusallaşmadan konuşmaya çalışacağım. İslam'da o yüzden şeyden gideyim ben, fıkıhtan gideyim. İslam'da makasıd-ı şeria diye bir şey vardı. Şeriatın maksadı ne demek biliyor musun? Kurallar neden kondular? İlleti, sebebi bu nereden geliyor diye bir şey, tamam. Ben bunları araştırdım. Ben Kur'an'ı araştırdım. Ben imanı taklit, yani taklidi ondan bundan anam babam Müslüman diye Müslüman değilim ben. Araştırarak Müslüman oldum ben. Hristiyanlığı daha iyi bulsaydım, Yahudiliği daha iyi bulsaydım, başka bir dini daha iyi bulsaydım ben giderdim o dine girerdim zaten. Hayır, ömrümü verdim. Ömrümün bir kısmını ben Kur'an araştırmaları, hadis araştırmaları, kütüb-i sitteler, Buhariler, Müslimler, muttefakun aleyh hadisler, muhkemler, müteşabihler, Kur'an'da hepsini derinlemesine çok daha ilerlere giderek araştırdım. Geldiğim yer şurası. İslam hükümleri, İslami hükümler. Normal şu andaki hükümler kaldırın da şeriatı getirin meselesini anlatayım. Böyle bir şeyden bahsetmiyoruz biz. İslamileştirin hükümleri. Burada bir jargon oynaması var. Yani İslam hükümlerinde huzur var, adalet var diyorum. Sen kalkıp da gökten indiğine inanılan kitaplarla biz yönetmeyeceğiz. bir Kasım bin dokuz yüz otuz yedi konuşması Mustafa Kemal'in C H P kongresinde. Tamam. Eğer sen bunu söylersen şuraya geliriz. Bir gün, biraz burayı şey anlatayım, imalı anlatayım. Bir gün bir gençle sohbet ediyordum. Örnek vererek anlatacağım şimdi burayı. Çok da güzel bir şey bu. Dedi ki, sen dedi ahlakı böyle yorumluyorsun. Ben dedi ahlakı başka yorumluyorum dedi. Senin benim yorumuma niye girdik ki ben dedim ben. Benim yorumum değil bu. Bu genel ahlak kaideleri, kriterleri ama yani neden sen herkes senin gibi olsun istiyorsun dedi. Haşa dedim. O dedim söylediğin şey dedim Tanrı sendromu. Hayır. Yanlış anlıyorsun oğlum. Bu ahlak. Hayır dedi, bu ahlak. Şöyle yapalım mı dedim. Sen dedim kendin için deist diyorsun. Yani ben böyle senin inandığın gibi Allah'a inanmıyorum. Tanrı'ya inanıyorum falan diyorsun değil mi? Seni ben rahatlatayım dedim ben. Gel dedim şöyle yapalım. Biz seninle ahlak tartışalım şimdi. O bana Heidegger'den geliyor, felsefecilerden geliyor. Onu anlatıyor, bunu anlatıyor. Ben gülüyorum, tebessüm ediyorum. Gel dedim senin dilinle konuşalım, tartışalım. Ama dedim hiç dedim Allah'tan bahsetmeyelim. Kur'an'dan, İslam'dan bahsetmeyelim. Kabul mü? Kabul dedi, gözünün içi güldü. Kabul dedi. Güldü böyle bir yaptı böyle, böyle ne geliyor diye. Ultra zeki, çok zeki. Dedi ki başlıyor muyuz? Başlıyor. Limit yok ama dedim. Yani tartışmanın da limiti yok. Ahlak çünkü sana göre ahlaklı tartışma, bana göre ahlaklı tartışma. Bu da tamam mı? Bu da Allah konuşulmayacak. İçinde yok o tartışmanın, evet. Ve tartışmanın ahlakını da benim tarafımdan ben belirlerim. Senin tarafından sen belirlersin. Çünkü bir tür anarşi üretiyorsun sen. Bir kuralsızlık üretiyorsun. Tamam, bu da tamam. Peki başlıyoruz. Senin kız kardeşin var. Kız kardeşi kaç yaşında? on beş yaşında. Okey. on beş yaşında kız kardeşin senin gözünün önünde bir erkekle beraber eve girse, merhaba dese, çocuğun elinden tutsa, içeri odaya geçse, içeride cinsellik yaşasalar, bağırtılar gelse, affedersiniz, sesler gelse ne yaparsın? Gitti bu. Bu nasıl bir konuşma dedi.
Karışamazsın dedim. Nasıl bir konuşma dedim. Devam et. Ne yaparsın? Öyle bir şey olamaz ki zaten. Ne yaparsın? Bilmem ne yaparım dedi işte falan. Hiçbir şey, sen kimsin dedim yapıyorsun. Neden? Neye göre? Senin dedim kız kardeşin. Annenle baban beraber oldular. Sen oldun. Sonra bir daha beraber ol. Kız kardeşin çıktı. Senin kız kardeşini müdahale etme hakkın nereden çıktı senin? Ben bunları yalnız bu konuştuklarımı uzun kırk senedir tartışmaların retorikleri için. Ben bunu gözümle okudum. Benim kız kardeşim cinsellik yaşıyorsa ben bundan mutlu olurum. O onun seksüel liberatesi falan. Ben bunları okumuşum yani. Buna övünenler var hala günümüzde de biliyorsunuz. Biraz sonra laf oraya gelecek. Sen de nasıl karışıyorsun? Bir. İki, neye göre ahlaksızlık? Canı onu istedi, onu yaşıyor. E çocuk da zaten bedava kız buldu. Geldi, içerideler. Sana ne oluyor? Sana ne? Bitmedi. Annen de aynı şekilde. Her gün başka bir herifle. Ne hakla karışacaksın, konuşacaksın? Ne konuş? Ne diyeceksin sen? Annen sana ne? Babanla beraber olmuş. Seni doğurmuş. Bitti gitti bu kadar. Sen annene nasıl müdahale edebilirsin? Annenin yaptığı neye ahlaksızlık diyebilirsin? Üç, yarın senin kız kardeşin mini etekle dışarı çıktı ve şunları şunu şöyle şöyler oldu. Bilmem ne kafelerde oturuyor. Her tarafı affedersin çamaşırı görünüyor. Şu oluyor. Sen de gidiyorsun kafeye. Görüyorsun onu. Orada erkekle şu şu anlatıyorum. İçinden geçtim. Şimdi tiksindin mi dedim. Anlatmak istediğin ne dedi sonuçta? Dedi hep aynı şeyi yapıyorsun. Manipülasyon. Evet dedim, bunun adı manipülasyon. Ama sen bunu hak ettin. Neden biliyor musun? Çünkü dedim şimdi buraya dikkat et. Bir sınır yoksa hiç sınır yoktur oğlum. Bir sınırı koyanı konuşacaksın. Kim koyacak o sınırı? Biz diyoruz ki alemleri kim yarattıysa o koysun o sınırı. İşte biz bunu istiyoruz. Atatürk koymasın. Tayyip Erdoğan koymasın. Hiç kimse kural kanun koymasın. Allah ne diyorsa onu alalım, yaşayalım. on beş yaşında kız görmediniz mi geçen gün? Kafasına kurşun sıkılıyor kızlarımız, evlatlarımız. Bu benim de kızım olur, yarın senin kızın olur. yirmi yaşında lavuğun aklını almış başından, cilve yapmış. Lavuk zaten belli yani tipinden, affedersin, video çekiyor. Kız demiyor ki bu çocuk ben işini göstereceğim. Neden öpüyor videoda? Ya adam kıskanır da sevdiği kızı. Öyle öperken video mu çekilir? Kızın aklı ermiyor oraya. Çekme öyle öperken. Benim babam görür. Abim görür, atam görür, dedem görür. Gör, ben rezil olurum. Yok. Çünkü genel ahlak kaideleri bilmem neye kadar genişledi. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Erhan Afyoncu veya Kemalistler. Bizim derdimiz, çabamız yüz sene önce Mustafa Kemal İngilizle işbirliği yaptı. Böyle oldu. Burada bırakmak değil olayı. Bizim derdimiz var, çilemiz var, çilemiz. Onu anlatmaya çalışıyor. Bizim menfaatimiz bu. Urgan'ı orada bir dinozorun hatırası aç okuyun. Çağırıyor Mustafa Kemal, oradan genci çağırıyor, dans ettiriyor. Amacı devamlı bu. Liberalleşme, aman yarabbi, dünyanın en büyük şeytanileşmesi. Liberalleşme. O dans edemiyor, zaman Mustafa Kemal dans ediyor. Elini öpmek istiyor, ben senin elini öpeceğin yaşta mıyım kızım diyor Mine Urgan'a. Çankaya'da demiş senin zaman gel diyor Mustafa Kemal. Bakın bir şey anlatmaya çalışıyorum burada. Verilen örneklerden gidiyorum. Daha Türkiye'de anlatılmayanlar var bende. Girmiyorum ben onlara.
Bir şey anlatmaya çalışıyoruz. Yeryüzünde kafanıza göre kurallar, kanunlar koymaya başladığınızda burada ifsat olur. O yüzden bilmeyen gençler için söylüyorum. İlahi kelimetullah Türkçesi Allah kelimesinin yüceltilmesi demek. Ne demek bu biliyor musun? Allah kelimesini yücelttik, haydi. Her yerde Allah deniliyor. Haydi bakalım yücelt. Bu değil. Bu şu. Kuralları, kanunları Allah belirlesin. Allah koysun. Hemen aklınıza dört karı, el kesme, ayak kesme gelmesin. Bu inanılmaz seküler cahillik. Seküler yobazlık bu. Bu gelmesin. Bunu bir başka program konuşuruz. Ama bu programları hayatıma adamamın sebebi şu. Getirin İslami hükümleri, yarından itibaren programları durduruyorum ben. Her şeyi bitiriyorum, kapatıyorum ben. Yeter ki adalet olsun. Yeter ki huzur olsun. Başka bir şey yapalım. Atatürk'ü ağzımıza almayacağız. Bak bir açık çağrı. Birisi yazmış bugün. İsim vermeyeyim, izin almadım. Bir yayında diyor buluşsan diyor Kemalistlerle diyor. Yani bunu düşün. Ya ben senelerdir çağırıyorum. Bir tane çağırmıyorum. Hepsi birden gelsin. Sinan Meydan, on iki Ceviz, hepsi beraber. Bu özgüvenden kibir, enaniyet sakın öyle tekebbür zannetmeyin bunu. Bu kendine güven bu. Çünkü ben hakkı iyi konuşurum, savunurum ve batılı iyi yakaladım, iyi tespit ettim. Dolayısıyla tartışmanın da bütün her şeyine hakimdir. Yani bir tartışma kompetan olarak bunu söylüyorum, uzman olarak bunu söylüyorum ben. Gelsin, mesele o değil ama bırakın gel Atatürk konuşmayalım. Mevcut yürürlükte olan kanunları, Mustafa Kemal'in getirdiği kanunlar, Medeni Kanunu, gelin bu hükümleri, bankayı, faizi, gelin bunları konuşalım. Bunu koyalım buraya. Bunun karşılığında da bizim ne istediğimizi, daha doğrusu Kur'an'ın ve sünnetin, İslam'ın ne istediğini konuşalım. Çok büyük sürprizler yaşayacaksınız. İnanın bana Kemalistler. Çok. Unutmayın. Özgecan Aslan'ın öldüğü gece seksen beş milyon şeriatçı vardı bu ülkede. Unutmayın. Biz bunu savunuyoruz. Anlayamıyorsunuz hala. Atatürk düşmanı Fatih Tezcan kafayı yemiş, bitmiş durumdasınız. Anlayamıyorsunuz. O köpek o kıza tecavüz etmeden önce öldürüleceğini bilseydi idam olacağım bu olmazdı. Ama bu işin sonu işte biz burada bırakmıyoruz. Sizin de aramızda ayrıştığımız yer şurası. O köpek dediğimiz çocuk da Kemalizmin maalesef çarkından geçmiş, okullarından çıkmış. Helal haram nedir öğretilmemiş, Allah korkusu, Allah sevgisi aşılanmamış. Onun yerine heykel heykel, fotoğraf, resim, parada, duvarda, şehir meydanında, Cumhuriyet Meydanı, Atatürk Caddesi, Atatürk Okulu, Atatürk Market, Atatürk, Atatürk. Sonu bu, anlatamıyorum. Aynısını Erdoğan yap, aynısı olur. Anlamıyorsunuz. Anlayamıyorsunuz. İnsanlar üzerinden gitmeyin. Bakın Erdoğan'ın bu ülkede bir tane heykeli yapıldı. Cumhurbaşkanımız. O gün tweet attım daha. yirmi dört saat veriyorum. Kardeşlerimle beraber yıkmaya geleceğim dedim. Hatta o gün de az para var. Dedim ki parayı nereden buluruz? Niye? Çünkü kamyon, vinç çekeceğim oraya, heykeli yıkacağım. Evet. Çağıracaktım üç beş kardeşimin yanına. Gel diyecektim buraya. Tayyip Erdoğan heykelini yıkacak. Vallahi yapacaktım, billahi yapacaktım. Yaparım. Sakın putlaştırmayın. Sakın. Türk bayrağının üzerine Atatürk resmi. Ne alakası var? Ne yapıyorsun sen? Tayyip Erdoğan fotoğrafı olduğunda gittim ben çevirdim. Bunu yapma dedim bunu. Satma bunu. Abi dedi Atatürk'ü satıyoruz biz dedi. Zannediyor. Tayyip Erdoğan düşmanı zannetti beni bayrakçı.
Bunu anlamıyorsun sen. Türk bayrağının üzerine hiç kimsenin bir şeyi gelmez. Olmaz ya. Bu yaptığın şey olmaz. Suç. Zaten ayrı da suç. E bırak onu yani. Suçu bırak. Olmaz. Bayraktan soğutma kimseyi. Adam Erdoğan'ı sevmiyordur. Bayraktan niye soğusun Erdoğan sevmiyor? Adam Atatürk'ü sevmiyordur. Bayraktan niye soğusun? Ya kardeşim şu genel sevgiyi örseleyecek şeyler yapmayın. Bunlar tehlikeli hareketler bunlar. Açın iyi kaliteli bir alim bulursanız sorun bakayım. Camiye bayrak asmanın hükmü nedir? Resulullah yapmış mı böyle bir şey acaba? Bir, bir açın bakayım. Dört sahabe böyle bir şey yapmış mı acaba? Açın sorun bakayım. Yo, bunlar yoktur esasen de ses çıkartmıyoruz çünkü yanlış anlaşılır. Zannederler ki Türk bayrağına karşı falan. Türk bayrağı için ben yara aldım ben. Geç şimdi onları boş ver. Bizim ne istediğimiz konusu eğer anlaşılıyorsa problem yok. Huzur, güvenlik, adalet istiyoruz. Birlik istiyoruz. Kemalizmde bu olmaz. Kemalizm yerli Siyonizmdir. Arkadaşlar yüz seneden beri biz işgal altındayız derken ben bunu kastediyorum. Bugün bir dostumla konuştum yine de. Gazze'lilerin şanslı olduğu yer var bizden, biliyor musun? Öldürüldüklerini, işgal altında olduklarını biliyorlar. Tayyip Erdoğan kendini yırttı. Ülke Müslümanları anlatana kadar. İşgal altında ülke. Kemalist işgal altında ülke. Örnek veriyorum ben size ya. Bakın yeni gelişme değil mi? Dokunmuş olalım, değmiş olalım. Pavyonda genel başkanın deviren partiden sen devlete, millete ne bekliyorsun? Ya? Anlatsanıza bana, ben bilmiyorum. Cahilim, siz anlatın bana ya. Pavyonda rüşvetlerle, iPhone'larla Kemal Kılıçdaroğlu'nu deviren bir Özgür Özel'den, böyle bir zihniyetten bırak Özgür'ü. Siz bu ülkeye ne bekliyorsunuz bunlardan ya?